Diyaların bu sobaları, bu da ocakları. Burada yemek yapıyorlar. Çadırda kalıyorlar. Şu an İdlib'de Meryem Çadır kampındayız. Evleri burası. Şu ocak, soba. Şu da ocak. Burada yemek yapıyorlar. Şu an biraz önce ayakları çıplaktı. Utandığı için gitti bir tane ayakkabı buldu kendine ama kendi ayakkabısı değil. Kendi ayakkabısı muhtemelen yok. Allah bu Müslümanlara yardım etsin. Burada çocukların hepsi böyle. Bak. Hepsi böyle. Bak. Hepsi böyle. Bu reklam değil. Bu bir şov değil. Bu bir bilgisayar oyunu değil. Sizin o gördüğünüz şeyler maalesef gerçek arkadaşlar. Ama hala gülüyorlar. <laughs> Çünkü hala bir umut var.